Yıkamacı! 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 Yıkamacı!
Aa, merhaba.
Yıkamacı! Merhaba.
Acaba kamyon yıkıyor musunuz?
He?
Hemen getiriyorum. Heh, siz oturabilirsiniz. Oturduğunuz yerden de yapabilirsiniz. Heh, aferin. Oh, çok teşekkür ederim. İyice siliniz, iyice silin, iyice silin. Arkaları lütfen.
Tamam. Arabamız mı pis?
Arabamız pis.
Tamam.
Her yerini aferin size. Harika ya, sizi, sizi çok methetmişlerdi biliyor musunuz?
Hı hı.
Sizi çok methetmişlerdi. Demişlerdi ki Kuzey Usta var. Arabaları çok iyi temizliyor. Bir şey söyleyebilir miyim? Harika temizliyorsunuz. Kasaları da kaldırabilirsiniz. Kasanın altını. Heh, evet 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 evet.
Hareket etti.
Hareket etti. Evet ama hareket etmesin. Tekerlekleri yamulur sonra.
Tamam tutun. Tutun düşüyor.
Tuttum beyefendi. Oh, oh, harika. Diğer taraftan da silin. Diğer taraftan da. Diğer bak şeyleri de. Heh. Oo ya siz gerçekten çok iyi temizliyorsunuz ya.
Tekerlekli mi?
Tekerlekleri de silebilirsin. Hatta şoför kabinini de silebilirsin.
Burayı da sileceğim.
Hatta evet o onun için galiba. Oraya mı? Oo bakın arkadaşlar. Ne kadar değişik bir aletmiş bu elinizdeki temizlik aleti. Kuzey Usta. Vay. Lütfen bakın arabamı hareket ettiriyorsunuz ama.
Çünkü çalıştığımız...
Harika ya. Tekerlekleri de sildiniz mi?
Hayır.
Tekerlekleri de silin lütfen. Aa, şarkı da mı çaldı o? Arka tarafı sildiniz mi? Sanki arka taraf pis kalmış gibi biraz da. Arka taraf pis kalmış gibi.
Bakacağım.
Heh, oraları da temizleyici. İyice fırçala onu. İyice fırçala. Heh. Oo, aferin Kuzey Usta ya. Arabam parladı.
Sildim ben.
Bakın arkadaşlar araba nasıl parlıyor. Ben çok beğendim. Gerçekten de çok beğendim. Ellerinize sağlık Kuzey Usta.
Rica ederiz. Durun bir dakika, durun.
Durdum durdum, ne oldu?
Arabamızı peşe alacağım.
Alın bakalım.
Benzin almadınız.
Ah benzin, doğru söylüyorsun. Çok teşekkür ederim.
Sak, sakın gitmeyin.
Gitmiyoruz, hayır. Siz benzin de koyun.
Bunu boyamamız.
Ne yapacaksınız?
Boyayacağız. Rengarenk olacağız.
Neden boyayacağız onu?
Çünkü o güzel olacak. Yani
Ama o sarı zaten.
o zaman mavi.
Bir şey söyleyeceğim. Ben sadece buraya arabamı temizletmeye geldim ama. Bir de arabama benzin koyup tamam ben gitmek istiyorum artık.
Tamam. Ona
Lütfen boyama işini ben sonra arabamda eğer bir şey söyleyeceğim. Kuzey Usta. Heh. Oo. Oo. Aferin Kuzey Usta ya. Baksanıza ya. Kuzey Usta, bundan sonra temizliği hep sana getireceğim. Söz veriyorum. Bütün arabalarımı. Harika harika. Bitince bana söyler misin Kuzey Usta? Bayağı iyi temiz temiz oldu ya. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bi- bitti mi?
bitti. Birazcık da sonra silkeleyelim. Güzel.
Borcumuz ne kadar?
Evet.
Kaç para? on dört mü? on kaç dediniz? Borcumuz ne kadar Kuzey Bey?
Evet.
Peki buyurun.
Arkadaşlar, ben de size para vereceğim. Paralarımı sonra.
Nerede?
Paramı sonra. Oh, oh, oh. Oh. O değil. O değil.
Hangisi?
Bak onun kutusunun içine.
Şu. Hı.
Bakın.
Kuzey, Kuzey Usta ne yapıyorsun? Kuzey Usta. Para üstü mü? Ne o?
Para, para üstü.
Para üstü. Neymiş bu?
Para.
Deyim kartları. Arkadaşlar bu arada yeni bir seriye başlayacağız. Burada deyim kartları diye bir bir sürü deyim kartları aldık böyle. Bunu Kuzey'e soracağım. Tek tek. Bakalım Kuzey doğru anlayabilecek mi?
Burada ne yazıyor diye bakacağım.
Bakacağım ama o şey tanıtım kartı o.
Yıkamacıya geldiğiniz zaman suzun.
Ne yazıyor orada?
Eh, yıkamacıya geldiğiniz zaman suzun yazıyor.
Yıkamacıya geldiğiniz zaman yapacaklarınız mı yazıyor?
Evet, yapacaklarınız yazıyor ve suzun.
İyi. O zaman ben gidiyorum. Teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak.
Sonra da gel. Sonra da bir daha video çekeceğim.
Tamam. Tamam, bir daha geleceğim sonra. Hadi bay bay.
Bak. Bak.